İfade edersek o gece akı da karası da geçitte belli olmuştur.
Açıkçası bu meydana bugün 9. kez geldiğimizde tüylerimiz yine ürperdi.
Evet.
Gerçekten o korkunç geceyi bir kez daha hatırladık.
Bir yanda milletimiz tanklara, uçaklara, mermilere karşı kahramanca direnirken diğer yanda birileri geç bile kalınmıştı.
Milletin iradesine alçakça bağrına yapılmış bir ihanet, bir saldırı olarak tarihine, kayıtlarına geçti.
Gazilerimiz, bu milletin öz evlatları asker üniforması giymiş teröristlere geçit vermezken kimileri bu kutlu direnişe tiyatro diyor, oyun diyor, senaryo diyor, ahlaksızca kontrollü darbe iftirası atıyor.
Ama böyle alçak bir saldırıyı aziz milletimizin iradesi fırsat vermedi. Aziz milletimizin iradesi, birlik ve beraberliği bu alçak ihaneti püskürttü. Bizler de buradan bir kez daha o gece şehit olan 251 şehidimizi ve yaklaşık 2200 gazimize buradan bir kez daha şükranlarımızı sunuyoruz.
Birileri de güvenli evlerde önlerine koyulan keyif kahvelerini yudumlayarak bekle gör stratejisi ve çok daha fazlasını o gece hep beraber yaşadık. Üstad Necip Fazıl'ın Olgular çift, birinden nur akar, birinden kil mısralarında
Şehitlerimize rahmet, gazilerimize de tekrar Allah'tan şifalar diliyoruz. Tabii kelimeler boğazımıza
Evet.
anlamını bulan o derin tenakuza birlikte şahitlik ettik.
diziliyor. Kolay bir gece değildi. Daha önce yaşamadığımız şerefli Mehmetçiğimizin, ordumuzun kıyafetlerini giyen alçaklar milletimizin vergileriyle alınan tanklarla, uçaklarla, silahlarla milletimize saldırdı.
Meydanlara koşanlar ile bankamatiklere koşanları, çıplak elleriyle darbeye direnenler ile darbecileri elleri patlayıncaya kadar alkışlayanları, gün vatana sahip çıkmak günüdür diye öne atılanlar ile pusuya yatıp kimin kazanacağının hesabını yapanları gördük, yaşadık, bizzat tecrübe ettik.
Milletimiz buna karşılık dimdik durdu. Sayın Cumhurbaşkanımızın vatandaşımızı, halkımızı sokağa davetiyle birlikte bir tarafta ağır bir hüzün yaşandık, acayip bir karanlık.
Şundan kimsenin şüphesi olmasın.
Bir tarafta da geleceğe aydınlığın o gün ilk temelleri atıldı.
Değerli kardeşlerim, tüm bunlar milletimizin hafızasında silinmemek üzere yerlerini almıştır.
Yani söyleyecek çok fazla söz yok. Yani Rabbim böyle ihanetlere, böyle alçaklara hiçbir zaman fırsat vermesin diyorum.
Darbeye alkış tutanlar, 15 Temmuz'da yazılan şanlı destana gölge düşürmeye çalışanlar, milletin
Evet, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen anma programındayız.
Evet.
Büyük bir coşku ve kalabalık var.
zaferine çamur atanlar ve gidişata göre
Siz de destek olmak için buradasınız.
Evet, evet.
Her yıl gelecek misiniz yine destek
pozisyon alanlar emin olun
Yani Rabbim
olmaya bu coşkuya?
daima utançla anılacaklardır.
sağlık verdikçe, fırsat verdikçe tabii biz her zaman bu
O gece burada, bu yüce çatı altında milli iradeye sahip çıkanların isimleri de aynı şekilde milletimizin kalbine altın harflerle.
geceyi bir daha yaşamak için çocuklarımıza, evlatlarımıza, geleceğimize unutturmamak için her zaman bu meydanlarda Allah'ın izniyle olacağız.